La vida, la vida es un carrusel, carrusel.
Bakalım kaç push Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ADC karşınızdayım. Da hemen bir TF çıktı. Oraya bir yürümem lazım aslında. Şu hızlı pushlayalım.
Listen to your sheriff, boy.
Tamam. Arkadaşlar Clint şu anda metada güçlü aslında. 1v1'de çok güzel üstünlük sağlıyor. Late'de de hoş bir hasar var. Bir iki eksiği var. Tam bir böyle banlanacak bir meta char değil ama bence gayet güçlü bir char.
Few girls can resist a gunslinger like me.
Ki bir ara bayağı da oynanıyordu zaten. X'in metası bozdu arkadaşlar.
Can't blame them for that.
Bildiğiniz gibi X charlarını kesmek biraz zor Clint'le. <clears throat> Biraz Clint'ten bahsedeceğim. Biraz da maç içinde göstereceğim. Arkadaşlar zırh delme kasıyorum ben ve genelde kırılgan varken Clint oynamak daha iyi.
I'll make sure justice is served today.
Şuna bir ufak bir dodge. Ya tanklara karşı zayıf kalıyor arkadaşlar şimdi. Şurayı da şöyle yandan vurarak ittirelim. Moskova ultisi orada. Moskova TF'ye katılacak. Biz yetişebilir miyiz bilmiyorum. Takım öldü. Çok güzel bir o eksikti.
Do I even have...
Mid'i tutabildiğim sürece kadar tutalım. Tamam. Güzel. Çık kanka oradan çıkabilirsen lane'imize geri dönelim. Baktığımda Moskova bir kill 2 asist almış. Hiç hoş değil. Ama sıkıntı yok arkadaşlar, hallederiz. Moskova bir asist aldı. Adam kritik kasıyor. Takımda aslında Ruby artı Belerick var. Kritik ve build. Bilmiyorum. Bizimkiler aslında tanklayabileceğine inanıyorum. Flash mı almış? İlham almış. Kritik kasanlar ilham oynuyor zaten genelde. Bakalım arkadaşlar, göreceğiz. Şuradan ilk item Coit kalmayı tercih ediyorum ben. Verdiği menzili görüyorsunuz. Şu an bu menzili kullanarak ben bunu çok güzel dürterim. Ama çok kötü, çok kötü yapma.
Just a lonely man on his way in the desert.
Böyle olmaz ama çok düştük, bir çözüm lazım. Orada ne yapıyorsunuz? Moskova da düştü. Hoş. Oranın push'unu aldıkları için biz mid'e dönelim. Yapabileceğim bir şey yok yani. Benim farmımı toplamam lazım. Hayabusa inşallah buraya oynamaz. Bu ne ya? Heh. Bir an kafam <laughs> karıştı. Hayabusa gölgesine atmış şimdi. Tamam. Bura artık temiz. Şu kulenin gold'unu alabildiğimiz kadar alalım. Farmla beraber. Kanka ona dönemeyeceğim vallahi ya. Ve gold çok tatlı geldi.
Don't panic. Clint is on the way.
Bir tane vuralım, hız versin. Pasif yokmuş gerçi de neyse. Arkadaşlar Clint çok basit yani, görüyorsunuz, anlatacak bir şey de yok. Q'sunu tek bir hedefe tuttursanız acayip fazla vuruyor. Bu da üstünlük sağlıyor ama kanka zorlama burayı ya. Ben size bu üstünlüğü ne yazık ki gösteremedim. Bak Kai'yi kesebilir miyiz aslında ya? Hasarım güzel gördüğün gibi. Çıkamaz kanka. İşte Clint'in menzili. Kanka ilham bastı o adam. Tut bir ufak ufak tut. Q yedim ölür o. Of be. Ayarın görüşü yok aslında. Turtle altta olsa da çok zorlamak istemiyorum.
Ya ben biraz kötü oynadım. Biraz gecenin geç saatler olduğu için etkisi oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar.
I'll make sure justice is served today.
Şu ufak burayı zorlarsan aslında. Yapma be oğlum. Julian iyi durumda. Onun dışında çok da iyi böyle diyebileceğiniz bir insan yok. Üstüne düşmüşüz biz. 4K 4200. Tamam ya, farm diff o kadar yemedik ama bu kritik Moskova bir iteme açılır arkadaşlar. Kaotik alıyor büyük ihtimal o şu an.
Bullet with your name on it.
O kaotikten sonra ya da vahşi, artık hangisini tercih eder kendi kararı. Açılır o çar. Ben oraya gidemeyeceğim. Ki adamlar bana geliyor, benim gitmeme gerek yok. Şu farm alıp çıkmak istiyorum ama bırakır mısın kanka? Aa, bizimkiler agresif yapıyor.
Boy.
Kanka burayı zor aldın onu. Bak adamların XP'si burada. Bizim midimiz daha yok. Çok hasar yiyorum ya. Şurada şuna bir ufak bir fokusu koydu mu? Skill attık, biraz boşa gitti ama. Şu an hasarım oturdu arkadaşlar. İşte bunu kullanmam lazım. Ayakkabı alsam aslında tatlı olur ya. Şuraya bir tane. Heh. Hasarım hazır oturmuşken. Q'yu yiyen yatar şu an.
Justice has long arms.
Eğer kombomu yapabilirsem. Gelme kanka. Ufak bir dodge şöyle. Sana biraz hasar bırakalım. Hayabusa ultisini kullandı. Hayabusa gölgesine dönemezse diyecektim ama döndü ya.
You girls can resist a gunslinger like me.
O kadar yetişmedi stun'ımız.
You can't blame me for that.
Uf, kafa attım ya. Novaria bildiğin attım. Mal gibi bekledik ya. Ben buradan çıkayım artık. Arkadaşlar bitmeyen savaşın şu an pasifi çok güzel bak. Lan ben nereye ateş ettim? İyi aldım goldu. Q'muz çok vurduğu için gold'da üstünlük alıyoruz genelde. Bitmeyen savaş çok fena can dolduruyor şu an. Hasar da muazzam. Özellikle Clint gibi dürten bir çarda tak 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 fena hasarlar çıkarıyoruz.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Kanka uzaklaşsana aslında, o senin üstüne kaldı ya. Ah be. Adam tahmin etmedi büyük ihtimal ama işte sesli olmamanın zararı.
Prevail.
Neyse bir ölmedik zaten. Flash atmamıza da gerek yoktu galiba. Biraz boş bir flash oldu. Hayabusa'nın hasar beni korkuttu. Şu an ne kadar eskisi kadar meta olmasa düştüm bu arada kanka sen. Tamam. Şuradan bir bitmeyen savaş. Bak görüyorsunuz 200 can çok tatlı. Kuantum verecek 100-300 can bize mis gibi. Çarın can çalmaması bir dakika. Can çalmama şeyini oradan topluyoruz. Şuradan bir ufak daha can alalım. Yeter bu bize. Zorlama kanka, çıkalım. Ne oluyor ya? Yapma ama ya. Öldü. Lord gidiyor.
Just a lonely man on his way in the desert.
Lord'u köşeye çekmişler. Görüş. Bizim bakalım. Bizim herkes aşağıda zaten. O Lord zor artık. Şöyle bir geçelim buradan.
You girls can resist a Gunslinger like me. You can't blame me for that.
Arkadaşlar. Üste gidiyor ya. Ben ne yapacağım ki ya? Moskova'dan sola kill yerim ben ama şu an duvara koyduğu an yerdeyiz. Ya ölmüşüm zaten oğlum ben. Bu hasar kimden yemişim? Ne olmuş bana? 2 dakika bakmıyordum. Novari yedik galiba. Sabır ya. Ya çok dürtüyorlar ya.
I'll make sure justice is served today. Drop your weapon
Kanka biraz buraya doğru çekersen rahat rahat kesin ben. Bak adam içine adam madam atlıyor. Adam ya.
and outrun my bullet.
Avcı erken mi alsam acaba? Hazır oyundan düşmüşken.
Listen to your sheriff, boy.
Of of. Vur kanka. Ben de kafa atayım mal gibi ya. Sıkıntı. Çok düştük.
Justice has long arms. Justice served.
Bu arada arkadaşlar yıldızı söylemeyi unuttum. 70-80 yıldız arasında oynuyoruz şu an. Alttan oyun gidiyor.
I've got a bullet with your name on it.
Çok mantıksız oynuyoruz ya. Ben kafam bir şey yerim ki burada. Burada base atmak da saçma ama. İyi. Son saniye. Bile bile orada duruyoruz. Çıksam da yakalanır mıydım acaba ya? Çıkmadığım iyi oldu. Gerçi base attım da. Şansa bağlı oldu biraz.
Justice served.
Kafama bir şey atlamazsa rahatlıkla keselim şunu. Görüş alıyorum ben sana. Bekle kanka. Sakin ama görüş alacağım biliyorum. Oo flashladı. Ota basmıştım hızlı atam diye de. Flash atınca çok boşluğa gitti. Oyunda bir kasma var bir de.
What the folks do, visitor? Justice served.
Hayabusa. Hayabusa'yı şöyle tutabilir miyim şansa dedim ama. Yok, adam hızlı oynadı. Öyle bir ufak bir stunlasa falan bir şey olsa tutmuştum ben de. Kanka çok zorlama ya. Biz şu an çok ağır. Novaria çok dürttüğü için sıkıntı çekiyoruz. Bir de kendimiz de güçsüzüz. O adam baitledi belli zaten ama öldü ki, böyle bait atamazsın oğlum, ne yapıyorsun? Geldi bu. Bunu kesersek burada hiçbir sıkıntı olmayacak da. Öl. Ana. Lan böyle çıkmasın la. Tamam. Güzel. Novaria şeyini yine yedik.
I'll make sure justice is served today.
Kanka ben buradan bir can alayım ya. Alamayacağım ki, bu ne? Can alamıyorum. Base şart oldu bana. Sıkıntı. Kötü oynadık ya bu maç. Bakalım late'de ne yapacağız?
What the folks do, visitor?
Tek atabileceğiz mi? Şu an tek önemli olan şey o. Bu kadar zırh değiştirme iteminden sonra. Adam benim menzilime girmeden Layla oynar gibi tak diye yok etmem lazım.
I've got a bullet with your name on it.
Justice served.
Şöyle bir ufak bir risk aldık ve çok güzel oldu. Tamam, bizi stunladığı için. Kanka yakın durur musun biraz? Şuraya geçsem. Tamam. Noir eşeğini de yemedik ilk kez.
Just a lonely man on his way in the desert.
Of kanka ne biçim fokus atıyorsun sen bana ya. Bildiğin beni çıldırtmaya oynuyor. Can çalmam da olmadığı için başka bir ADC oynasam belki o kadar şey yapmaz ama. Hazır Arlott yokken bir TF döndürsek iyi olur.
Don't panic. Please.
Arlott
Justice served.
birini orada geçiriyoruz bakalım. Güzel. Hasarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. O yaklaşırsa ben bunu teklerim bu arada. Öyle bir şey yapamaz. Ki görüş aldı ya. Yapmasına işe gerek kalmadı.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Güzel. Lord'u aldılar. Burada eğer o hatayı yaparsa atlayacağım. Ah be. Canı gördünüz. Çıkmam lazım benim buradan artık. Hayabusa'yı gördüm kanka. Zınk. Buradan olsa vururum. Base'den vururum ya. Char güçlü. Bizim hatalarımız yüzünden düştü Char ama güçlü hala. Bunu alsam mı ya? Çok tanklar hasar atamıyor gibi bir derdim de yok aslında ama umutsuzluk beklesek de 2100 gold ya.
Justice has long arms.
İşte avcıyı aldık maç erken biterse bula bulasından ama.
Justice served.
Ya şu odak. Alak bari ondan. Şuradan vurarak ikisini de alabilir miyim ya? Onu istedim ama. Tamam. Biraz boş bir <laughs> hareket oldu galiba. Şunu da alalım. Hak ediyoruz biz artık.
Listen to the sheriff, boy.
Dakika 14 oldu. 14 de veririz aslında. Yakalanırsak düşeriz burada. Uf. Hasara bak ya. Ya Q'm gelsin o da yerde. Havada Hayabusa tekleyeceğim diyecektim ama tutturamadım.
Try to outrun my bullet.
Güzel. Bu da yerde. Skill'e kafa attık. Hayır yapma yapma. Tamam. Alev atışını tutturamadı.
Served.
Bu adam beni çıldırtmaya oynuyor. Bu adam beni çıldırtmaya oynuyor. Çıldıracağım. Skill'e basamadım ya. Ya şu oyunu şu kadar FPS drop yemesem yemeyeceğim de. Yemin ederim bu telefon yüzünden yiyorum bu kadar skill ya. Kanka bu kadar tilt oynayamazsın bir çar ya. Yakalandı. Kanka satmayın ya. Lütfen satmayın ya. Çık oğlum çık, mislemeyin. Oğlum yapma. Hata yaptın, çık hadi hadi. Aha Rabi. Sen de hata yaptın. Tüm spelllerimizi verdik ama yakalanmazsanız hiç sıkıntı yok kanka. Doğdum bak, ben de hata yaptım, geliyorum.
Do I even have to repeat that?
Atlayarak girsem yakalanır mıyım? Girdim ya.
Orayı da almak istiyorum da. Nova şeyini buradan dodge'layamam ben kanka. Nova duvarın yakındayken sıkıntı ya.
Justice has a long arm.
Oğlum. Kanka herkes bir canla kaçıyor ya. Luzladık maçı şaka gibi. Lan ya az agresif yapsak hepsini kesiyorduk.
Let the folks do business.
Da korkuyorum satmaya da bir yandan. Alt gidiyor, üst gidiyor. Zaten Lord gitti, benim üste çıkmaktan ziyade altı tutayım bari. Tamam. Şöyle bir tur daha. Ward nereden gelecek? Buradan gelecek değil mi? Üstten geliyor. Üste itmeyek o zaman. Zaten üstte tiliydi. İki itmemişiz.
Try to outrun my bullet.
Şunu bir ufak alayım ben de. Kanka itme orayı ama. Neyse içeri girer zaten diye ittiniz herhalde. İtem bitirdik. Benim şu an yok etmem lazım ya. Adam bana yaklaşamaması lazım da. Bilmiyorum, satmayın yeter.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Takım da çok iyi durumda değil. Ya ben burada tek farm bitersem kafam öyle fokuslayacağım, tamam mı? Öleceğim, maçı lose'layacağız.
Don't panic. Clint is on the way.
Hasarım çok iyi ama. Farm kesiyoruz kesiyoruz ama ondan ziyade harbi hasarım iyi. Uf kule. Ya kanka yemin ederim kafamı kıracağım senin yüzünden ya. Nefret ediyorum zaten Novaria'dan. Nereye attın be oğlum skill'i? Lose bak oraya. Buradan vurmayı deniyorum ama. Ha şu sattı en azından. Kanka farm itmeye döneyim ben. Bir iki dakika durun. 2 dakika sadece. Flash'ım var bak, ben de oyun yaparım. Bekle beni. Çıkamaz kimse ben varken şu an. Da öldünüz bak, oynayamıyoruz şimdi. Çık. Şunu atalım. Novaria deneyecek gibi hissettim. Buraya girdim gördü ya. Kanka çık çık.
Listen to your sheriff, boy.
Buraya girdim gördüğü için gidemiyorum. Korkuyorum ya. Ulti tuttu ama yapamaz öyle bir şey herhalde. Atlayıp beni kesse hiç komik olmazdı. Fırtına alsam. Kritik dek getirip. Aha gördün kanka adamı.
Do I even have
Uf çok güzel hasar be Clint'im. Çok güzel tuttun kanka sen de. Bu hasar adam ne yapsın abi? Bir fırtına almayı düşünüyorum. O kumarı yapacağım. Hemen TF çıkmadan seriden.
Few girls can resist a gunslinger like me.
Kritik gelirse yerdesin misali.
You can't blame them for that.
Yüzde ihtimal düşük olsa da. Bir de saldırı hızımız olsun bir ufak bakalım. Çok düz vuruş atabilecek durumda değil sanki ama. Tasifsiz.
Justice served.
Ah be. Hadi oğlum bir at kritik.
I'll make sure justice is
Gözüm 1500 fark ama adama gelmesi lazım işte onun. Kanka ay ultiye gerek yoktu be. Sak oyun çok kasıyor.
Ölsen şaşarım zaten. Çık kanka buradan çık. Şimdi Moskova kapı multi atacak, tamam mı? Düşüp düşmeyecek. Uf! Sen şaka mısın? Hasara bak. 2 vurdum adama, 2'ye. Ciddi 2 vurdum. Ölme ama be. Ölmemen lazım ama.
Just a lonely man wandering in the desert.
No ayıp et diyorsun. Kanka küçüğü de almadım bak. Şu Lord'u oynasak mı ya? Moskov yok kanka. Kerry zaten Moskov. Dakika 20 oldu. Bu adam taşıyor bunları. Çok fena bir hasarım var. Adamı yamulturum. Ses kaymıyordur inşallah. Maç da çok uzadı ama.
Got a bullet with your name on it.
Gel Arlot'um gel gel. Gel seni de yamultayım. Bana yaklaşamazsın sen bu saatten sonra. Bana bir red çok tatlı olur. Az önceki hasardan sonra gördünüz. Şöyle şöyle. Ona kritik attım galiba ya. O sayede oldu bilmiyorum ama çok güzeldi ya. Çok güzel vurdum Clint.
Few girls can resist a gunslinger like me.
Şu lane'i iteceğim.
You can't blame them for that.
Bizimkiler geliyor. Abi lane'i itmeye gerek yok. Flash'ım neydi yok aslında. Bir 40 saniyede bekletemeyiz ki, ne yapak abi. Bu arada önüm bizim durak, ne yapak. Yine aynı şeyi denemek istiyorum ben ya.
Drop your hands up.
Satmayacak şekilde böyle bir yer arada tık tık iki vuruşa çıkarmam lazım, anlıyor musun? Rabi orada bak, Rabi kanka hadi. Adam jopla vuruyor ya. Hiçbir şey yapamazsa dönüyor jopla vuruyor. Çıldırırsın. Keşke Hayabusa'yı görseydim bu arada. Ah be. Kanka yakalandım ya. Ben sattım. Hayır ya. İlk satış geldi bizden. Kaç dakikadır hatasız güzel güzel oynuyoruz. Şurada sattık ya. Yapma be. Hiç olmadık yerde sattık. Ulti salladı. Tutmadı ulti, içinizden geçti, yanınızdan geçti. Çıkman lazım ama. Nova yine dener abi, o sapık ya. Base'e kadar dener. Baksana denediği yer yandan mandan çok garip oynuyor ama iyi oynuyorum be. Galiba burada maçı lose'ladık. Ya bir hataya maçı lose'ladık be. Ya doğa da alabilirdik aslında ama çok güvendik. Tutabilir misiniz maçı? Hadi hadi hadi. Çok güzel. Kanka çık be ama çık be kanka. Ya ben de hocam be. Maç bitti arkadaşlar. NT diyelim. Ama hasarını gösterdim ama elimden bu kadar geliyor.